Şimdi otobüsten indik, trene bindik ve havalimanı, otobüsten indiğimiz yer, terminal ve tren garı. Neyse orada indik falan. Sonra bu durağa geldik. Ben düştüm merdivenden çıkarken. Ve buralar yani hiç Avrupa değil.
Bayağı kötü gözüküyor.
Kızılay falan. Öyle. Şimdi şeyleri arıyoruz ve bir sürü merdiven şey yapmamız gerekiyor.
Kızlar daha iyi. Evet. Şu merdiven.
Bayağı şey ve ben Prag'ın son gününden beridir öksürüyorum.
Gidek ya.
Şimdi İlayda ile Can da öksürmeye başladı. Ya buranın havasında bir şey var ya bizde bir şey var.
Binalar zaten
Anlamadık ama yani kimse de öksürmüyor. Ben bir anda öksürdüm ve kalın giyiniyordum. Anlamadık.
Lina burada uyuyor, oteldeyiz. Ve bu adamlar geldi.
Hocam merhaba. Nasılsın? Sarılalım. Kafa, kafamı sokma da.
Merhaba.
Banyoya doğru yöneldi. Dedim ne yapıyorsun?
Enes'le makyaj yapıyoruz.
Burada keseceğim saçımı dedi.
Ya Allah'ım bunu koyma lan.
Nasıl ya dedim, şey, odan
Güneş kremi
Enes'le
yok mu?
sürüyorum.
bunu sürdük
Ama git odanda kes falan
Güneş
birlikte.
dedim.
kremi sürüyorum.
Bu Fenty'nin.
Yok ben burada kesesim var dedi.
Evet.
Ve böyle kavga edecektim çocuğa dedim saçmalama ya git odana burada niye kesiyorsun?
Sadece bir tarafa sürme. Saçına geldi. Nasıl sürüyorsun?
Saçma mı geldi?
Diğer tarafa da
Fark edemiyorum ki.
Niye falan.
sür.
Zaten dört kişiyiz amına koyayım falan dedim.
Dur.
Yani git odana kendin kes.
Alnına da sür.
Yok benim burada kesesim var falan diyor böyle.
Alnım güneş görmüyor zaten.
Ben uyuyorum sen falan diyorum böyle şeyler diyorum.
Evet, saçın uzamış.
Adam hiç siklemiyor, yok diyor.
Hı hı.
Benim burada
Benim Zonguldak'tan bir
Çok uzadı ya.
kesesim var falan diyor.
arkadaşıma benziyorsun şu an. Abi baksana iz...
En son ya, yani bunlar hiçbiri de cevap vermiyor.
Oğlum düzgün dağıt şunu.
Batu Ben uyuyorum.
Çocuk musun?
Var. Ben uyuyorum. Batu duyuyor, hiçbir şey demiyor. Bir tek ben muhatap oldum.
Fark etmiyorum.
En son dedim yani çünkü zaten kocaman bir şey tutup çıkaramam yani.
Bir yüzünü döndür bana.
Ne oldu?
<laughs> Fotoğrafı çekeceğim.
Arkadaşlar merhaba. Şu an Varşova'ya geldik Prag'dan sonra.
Öyle çekilmez, böyle çekeceğim.
Böyle mi?
Hayır hayır hayır, yatay yatay yatay, sakın yapma öyle.
Arkan da göz.
Böyle mi?
Heh.
Tamam.
Ama biraz daha yukarıdan tut.
Ama böyle utanıyorum lan böyle aşağıda.
Onu utanır, evet.
Oy oy yazık sana.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Prag'dan Varşova'ya geldik. Çok iyi bir şehirmiş. Aşık oldum resmen. Al. Selamlar.
Arkadaşlar yaya geçidinden geçerken telefona bakmak üç yüz zloty cezaymış.
Enes. Benim canla çekildiğim resmi sen benimle çektin.
Böyle bir ekibiz.
Kaldırdı.
Bir tane hamburgerciye gidiyoruz. Ekin getiriyor bize.
Merhaba.
Merhaba. Bayağı iyi bir hamburgermiş.
Güzeldi.
Bakalım. Atakan aşırı sinirli, çok aç olduğu için.
Aa, ayıcık.
Enes Atakan'ı kucağına alabilirmiş.
O ayıcıkların içinde insan vardı.
Böyle bir şeyde bulundu.
Olay şey, Atakan Sinan kalkacak diye kucağına. Enes kendisi Atakan olarak yapabileceğini düşündü.
Oha.
Sen de mi çekiyorsun?
Video çek, vlog.
La dur arka arka kamera.
Ay neredesin? <laughs>
Sen de ön kamerayla çek abi, olmaz böyle.
Ön kamera kalitesiz.
Beni böyle şey gibi. Enes'i çek, Enes'i.
Benim şey mentorum Lina.
Selim de vlogda, evet.
Ve ondan özenerek başladım ben.
<laughs>
Burada Atakan'la Enes.
Enes kaldıracak Atakan'ı, onu yapacak diye, hani yaparım diyordu ya.
Bakalım kimin vlogu daha güzel olacak.
Atakan'ın canı kaldırdığı resmi.
O da öğrenci, çekirge.
Ben kaldırırım diyordu ya.
Evet, daha ön kameraya
Sen de mi yapıyorsun? Ay canım benim
<laughs>
Yani yeni başladım.
yavrucak. Abi bu video iki ay sonra falan gelir.
Tişörtle mi bu çekiyor, şaka mı?
Bu alışmış havaya artık.
İmkanı yok ya, imkanı yok.
Kaç kilosun lan sen?
yüz on yüz on bir şeyler.
Oğlum bacağı Enes kadar zaten bana da
Oğlum yüz on ne lan?
Sen tipinden anlamıyor musun şey olduğunu?
şey yap.
Red Deer's number one on top. Hadi bakalım.
<laughs>
Artık Red Deers kardeşim.
Sen yok.
Eyvallah Atakan.
Arkadaşlar rezil oldum. Ama
Sen yani büyük şeylerde bulunuyorsun.
ama mağlubiyetimizi biz şeyle karşılarız, onurla karşılarız.
Sen Selim'i kaldıramazsın ki.
Ben kaldırırım.
Selim'in nasıl?
Ben altmış kiloyum. altmış beş kiloyum.
O kadar da değil, abartma şimdi.
Selim'i ben de kaldırırım ya.
Amerikan futbolu mangası.
<laughs>
Tamam ben sana kayıyorum.
Abi herkes
Sen kaç kilosun?
Beni düşürür ya.
Ekin de kucak istiyor ha.
Yok be, seksen.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Red Deers adamı herkes kolay kolay kaldıramaz.
Ya biz...
Hadi bakalım.
altı aya kaldıracağım ben bu adamı.
Ya bunu nereden hatırlayacağız da?
Videoyu koyarsan sen bunu ben unutmam.
Niye ha, insanlara rezil olmamak için mi?
Bugün ayın kaçı?
Bugün Ocak, altı ekle yedinci ay. beşinci ay Temmuz, dokuzuncu beşinci ay şey değil, Haziran değil.
Atakan'ı
yedinci ay hangi ay ya? sekiz Ağustos, yedi Temmuz, yedi Temmuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Temmuz'un yirmi dördü.
Tamam, Temmuz'un yirmi dördünde kısa bir shorts gelecek. Enes Atakan'ı kaldırmayı deneyecek. Ne kadar başarılı olacak göreceğiz.
Kaldıracağım.
Bu hamburgerci nerede?
altı ay boyunca çalışacağım. Yakın ya. Çok uzak değil.
Neyse, görüşürüz. Şimdi Ekinler bizi bir hamburgerciye getirmişti.
Hamburgerimi göster. Yumurtalı.
Ekin'inki böyle havalı. Enes'inki de öyle.
Güzel.
Benimki de güzel. Benim hamburgerimi de çek.
Böyle.
Hamburgerim.
Can'ınkiyle Selim'inki gelmedi. Kalan herkesinki geldi. Öyle. Bakacağız. Arkadaşlar hamburgerci buraydı. Bayağı tatlı. Şimdi bir tane kuleye gidiyoruz. Hava kararmadan.
Stalin yaptırmış.
Ha.
Evet.
Evet.
Candan öğrendim. <laughs>
Şimdi e,
Selim niye yapmış?
Gösteri olsun diye. Şov. Şovmen.
Ha, bakın yapıyorum.
Palas Kulturu i Nauki'ye geldik. Selim anlat, ne bura?
Burası Stalin'in yaptığı çok değerli, dünya ünlü bir bilim kültür merkezi. Öyleymiş adı.
Aha.
Saat tam olarak yedi olduğu anda mavi yanıyor, kırmızı yanıyor.
Götten sallayalım.
Diğer tarafı yeşil.
Saat yedi değil ya, dört.
Diğer saat tam olarak dört oldu.
Dört gibi. <laughs>
Çok erken bir saat.
Evet. dört mü?
Diğer her
Dur. dört mü?
Dörtte
beş mi?
köşesi farklı renk oluyor.
kapanıyor. Aa.
dört.
Hava, hava erken kararıyor.
dört çeyrek.
Bu da cüm- kültürlerin birleşmesi anlamına geliyor.
Kültürlerin birleşmesi. Hangi kültür mavi ve kırmızı mesela?
O mavi değil o mor ya.
Hayır ya, bütün renkler birleşiyor.
Ben mi yanlış görüyorum?
Biz biriz, biz dünyadaki insanlarız. Bakın Selim de bir renk, ben de bir rengiz.
Anladım.
Evet. İkimiz de
Şunlar da bir renk.
<laughs> Hepimiz farklı renkleriz ve uyum içinde yaşıyoruz.
Selim az yaklaş.
ırkçılık yok. Kardeş kardeş.
Yaklaş biraz. Heh. Tamam.
Böyle bir ana cadde gibi. Çok tatlı. Hala yılbaşı süslerini çıkarmamışlar. Çok tatlı o yüzden. Nerede burada arkada geliyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben hamburgerciden sonra uyudum. Full. Saat on buçuk falan. Böyle beş buçuk altı <laughs> saattir uyuyorum. Normalde <coughs> ay pub'a gidecektik. Yani normalde pub'a gidecektik değil. Gittiler. Ben uyudum. Şimdi uyandım, sordum. Geleceklermiş on beş yirmi dakikaya. O yüzden gitmiyorum. Duş falan alacağım. Ay öyle. Aşırı yorgundum yani. Sırtım falan çok ağrıyordu. Bir de böyle öksürüyorum ya. O yüzden dedim uyuyayım yani. Ama hemen kalkıyorlarmış. Biraz üzüldüm. Hemen de değil. Ama sekiz dokuz gibi falan varmışlar oraya. Erken kalkıyorlar. Normale göre. Ay öyle. Zaten yarın sabah bu otelden çıkış yapacağız. O yüzden duş falan alacağım. Yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar ben on saatlik uykumdan uyandım.
Buna direkt öldürürüm mesela.
Bunlar da lobiye gelebildi. Lobide aşırı karanlık. Şimdi Selim mochi deneyecek, onu çekeceğim.
Ne diyeceğim?
Patlatacağım.
Var var başka. Dört tane var. Hepiniz yiyeceksiniz.
Patlamıyor.
Kanka normal aç. Mini paket gibi aç.
Bu arada Avatar Selim YouTube kanalının sahibi olur kendisi.
<laughs>
Oha çok tatlı, yumuşacık.
Ben de alayım bir tane.
Dur bekle, ilk o denesin sonra sen deneyeceksin. <laughs>
Oğlum çok çiğ mantı gibi ama.
Aşırı kötü.
<laughs>
Ben de ben de ben de.
Bu normalde içinde <laughs> dondurma oluyor ya, çok iyi.
Böyle değil bu. Normali böyle değil. Evet dondurma.
Bu bayağı kötü.
Bu mochi değil.
Biz birer tane yiyebildik herkes.
Zaten
Kalanını da siz deneyin diye getirdik.
ha, milk mochi.
İncesi.
Milk mochi yazıyor.
Ama kanka çok kötü yine de.
Bir de Tayvan'ın değil ki mochi.
<laughs> Evet, bye.
<laughs> Made in Taiwan, Tayvan şeyi. Hmm.
Tam sıra Ekin'de.
Merhaba. Size ben de Mentos getirecektim.
Ha. Bence yeme.
Selim'in Stockholm'dan aldığı Mentos'u.
<laughs>
Kusacağım, iğrenç yeme yani.
Çok kötü.
Merhaba Türkiye.
Bu da mı mochi, mochili Pringles mı bu ne bu?
Denesin bırak ya. <laughs> O da Tayland'lı Pringles.
Aa, İtalyan Pringles mi o?
Green curry.
Hayır, Tayland.
Tayland mı cidden?
Cidden.
Göster bakayım bir.
Onu da denersin.
Tayland aromalı.
Bak, bak bunun
<laughs>
Bilirsin Tayland aromasını.
İtalyanını gördüm. İtalyanını gördüm, Yunan'ını gördüm.
Hı.
Birkaç tane daha gördüm. İspanyol'unu da gördüm galiba. Kokusu çok kötü duruyor ya.
Ya minnacık bir şey at ağzına.
Biliyor musun?
Yarı yarı yemeyin, direkt at gitsin.
Ama kötü olduğunu biliyor ya artık. Ama ikinci ısırığını da aldı.
Enes çok iyi bu Enes.
Ya bunu yemedim.
Dünyadaki en iyi tatlı.
<laughs> On üzerinden puanla.
İğrenç şeyi bir yutayım. İğrenç ama.
Selim'in dediği kadar kötü değil ama kötü yani ya.
Mochi.
Bayağı kötü. Bunun normalleri çok güzel.
Evet.
Ben Oslo'da yemiştim
Ben
Enes
abi
merak ediyorum ben.
yiyor.
birkaç tane. Bayağı iyi.
Bir şey diyeyim mi? Güzel duruyor. Ben hiç yemedim.
Lidl'larda satılıyordu Oslo'daki.
Türkiye'ye de gelmiş şeyde filede varmış mochi.
Lina.
Ha.
Hı.
İçine
Kanka bunun gibiyse filedeki de.
Yok yok normal bu.
içine şu şey yerine daha güzel bir sos koysa yenebilirim biliyor musun?
İşte dondurma olacak diye umdum ben.
Parmağımda iğrenç bir hissiyat kaldı.
Çok heyecanlanmıştı. Aa dedi.
Evet. Bir tane kaldı.
Herkes aynı duygusal şeyi yaşıyor.
Bunu da oda arkadaşınıza yedirirsiniz kalanı da.
Götürür Batu ya.
Arkadaşlar. Şimdi lobideyiz. Valizleri falan verdik. Bu akşam bu akşam ne diyeceğimi unuttum. Gidiyoruz. Selim dün gece aldığı pizzayı yiyor.
Kruvasan sandviç yiyeceğiz.
Daha bunları yiyecek.
Kruvasan sandviç yiyeceğiz. Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Bunu da çek.
Çekeceğim.
Burası. Ee, şurayı şimdi okuduk. Burada on iki Kasım bin dokuz yüz kırk üçte burada bu street'te e, ilk sanırım Varşova'nın public execution'ı olmuş Naziler tarafından. Sıkıntılı yerler geziyoruz son birkaç gündür.
Hayır bir de bu şey yani. <laughs> Adı nedir? Bu gayet işlek bir caddeymiş şu an.
Evet, burası bayağı şu an şey.
Ve ben minnacık şeyin e, bir tane böyle shop'un duvarında yazıyor sadece.
Evet.
Böyle bir anons da yok.
Random bir yer.
Evet.
Neyse işte e, burada e, bir sürü yaklaşık altmış e, Polonyalı öldürmüşler bu sokakta sadece. E, böyle bildiğiniz infaz sokakta şey public toplum içinde. E, ve e, Polonyalılar kendini daha da şeyde hissetsin diye tehlikede e, bu infazları böyle megafonlardan şey yapıyorlarmış.
Bodrum.
E, anons ediyorlarmış. İşte şunu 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 öldürdük falan diye. Öyle kötü. Kötü zamanlardan geçti Polonya halkı. Dualarımız onlarla diyelim. Bodrum, evet. Lina'ya kış çayı aldım.
Güzel bu arada.
Sıcak su.
Şeyi workshop'u geldi.
Sıcak su ve bunlar geldi.
Güzel duruyor sanki.
Kendi böyle constructlıyor.
Onların kruvasanı da geldi.
Sen hemen cheese mi aldın?
Evet, kruvasanlar geldi.
Hemen cheese mi aldın?
Lvovski.
Lviv oluyor herhalde direkt şeyi.
Bilmiyorum.
O onun ikinci bir paketi yok mu ya?
Varşova'nın altındaki.
O plastik şey mi?
Kaşıkla alalım.
Vallahi. Onun da arama.
Nasıl yok işte. Heh, sağdaki.
Ha, tam rengi değişiyor.
Limonu atayım mı sıkayım mı sizce?
At at at. Ay, hepsini atacaksın.
At. Sık bir de at.
Mantıklı. Geldi diğer kruvasanlar.
Hadi bak.
Kruvasanlar geldi. Tabii ki Selim'inki hariç.
Her zamanki gibi.
Benimki böyle blueberry'li.
Ben açıklama yaptım fanlarıma dedim.
Merhaba. İtalyan croissant.
Hafızam doldu.
Bu da tavuklu bir şey.
<laughs> Çekiyorum. Kısa çekiyorum.
Bu da çayımı da yaptım. Bayağı karışık saçma sapan şeyler var.
Yanıma sildim zaten ona rağmen. Benim galerim bayağı yedi bin fotoğraf falan var.
Böyle. Buranın adı ne Ekin?
Kruvasancı.
Benden çekebilirsin istiyorsan.
Adını bilmiyorum ya.
Süper.
Şey ya. Şey yaparım, çekerim,
Adı ha,
Live croissant.
İtalya bloğuyla birleştiririm.
ha Lviv kruvasan.
İtalya ve Varşova.
Böyle.
Varşova.
Çekiyor. Çok şey fotoğrafa zaman gidiyor sadece.
Arkadaşlar kavga etmeye başladılar. Üç bu üçlü kavga
Ama hani
Keşke.
ediyor.
Ya konuşmasak bunu.
Selim sen de söyle. Sen neden gıcık alıyorsun?
Ne? Bir, sadece kafam sikildi o kadar.
Şimdi kamerayı açtım, görmüyorlar.
Ya bir de şeyden şikayetçiyim.
Şey,
Bu adamlar hep kulaklıkla gezdi ya. Hiç sohbet etmedik. Full kulaklıkla böyle yere bakarak
sakinleştiler biraz.
hem seninle kapat bir şey çalacağım.
yürüdüler.
Tamam, donatlar da burada.
Şimdi bir tane donatçıya geldik. Şaka gibi yani. Kruvasancıdan kalktık, donatçıya geldik.
Doymuyorlar.
Varşova Lezzet Turu.
Doymuyoruz.
Hiç turistik bir şey yapmadık.
İçini göster. Dolu.
Ne aldım?
Evet. Krispy Kreme'den daha iyiymiş.
Kinder Bueno salted caramel.
Ama yani daha turistik, sadece bir binaya gittik o kadar.
Ablayı da çek.
Bu bayağı şeymiş, popülermiş bu e, donatçı.
Ver abla. It's too good.
Zincirmiş.
Too good. Kolay.
Şimdi parka geldik bir tane. Bu böyle balo salonuymuş. Sonra heykel müzesi yapmışlar. Ama çıkıştan girmişiz.
Abi balık. Tam diyecektim ki Can
Öyle. Şurada bakın.
sen
Su kulesiymiş. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi üç tane böyle saraylı bir pack aldık. Ve direkt şey sordular işte, öğrenci misiniz falan, discount. Adam da evet işte var dedi, bir zloty ama işte hepiniz Avrupa Birliği student'ı mısınız? Bunlar da alışkanlıkla evet dedi. Ama hiç sormadı. O yüzden yedi zloty'ye yedi kişilik şey aldık. Çok iyiydi.
Şimdi müzeye geldik. İçeride de şey var. Tiyatro kısmı var. Tavanı falan çok güzel.
<laughs> Ekin çok yakın diye. Görevli uyardı Ekin'i. Arkadaşlar şimdi Selim artık bu dili öğrenmiş ve bu galerideki en sevdiği heykelin eskizini çizmeyi deniyormuş. Çok sanatçı bir adam.
Evet. Sanatı çok severim.
Hangisi en sevdiğin?
En sevdiğim neydi? Şu pembe adamı çiziyor.
<laughs> Niye pembe diye mi?
Pembe diye mesela. Ha git orada şey çizsene.
Hipokrates.
Night vardı, çok güzel bir şey.
<laughs> Evet, biz bayağı tartıştık Ekin'le üst
Enes çizsin.
Evet, ne anlama geldiği hakkında.
kattaki heykelleri. Evet, konuştuk.
Enes çizsin. Videoda onları da çekelim.
Selim.
Suyun, suyunun yeri değişmiş.
Hayır değişmedi ya.
Siz ne çizdiniz?
Yandan bak ama. Yani.
Benziyor ya. Canınki hangisi?
Aynısı.
Parkta dolaşıyoruz. Saray. Üç saray varmış. Bu saray mı bilmiyoruz. Böyle Can Güney Kore hakkında bir bilgi anlatıyor.
Ama anlatamıyor.
Bilmiyor ama. Yani küçük bir detay.
Çok tatlı. Ördekler varmış. Aa şurada. Bura, daha demin gösterdiğim yerin ön tarafı. Burası hamammış.
Ördekler.
Çok tatlı buralar. Polonya mimarisinden farklı.
Bir ülkenin gelişmişliğini suyunun renginden anlayabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim, sifonun rengi sarıydı.
Burası değil.
Çok kötü.
Pek gelişmemişler.
Burası gelişmiş değil. Danimarka çok temiz ama.
Buz tutmuş. Buradaki bir kuşlar o kadar yakından tuhaf tuhaf uçuyorlar ki. Duvara falan çarpıyorlar.
Üzerine koy. Mısır.
Burada da güneş saati varmış. Çok tatlılar. Bakın. Arkadaşlar kapı kulpu İlayda'dan uzun.
Bence neden böyle biliyor musun?
Bildiğin kapının ortasında.
Mesela kral...
Ve girdik. Çok güzel burası ilk oda.
Adamın karalar var. Bir adam var. Acaba döverler kadın var. Niye bakıyorsun?
Uğur böceğe mi bakayım göster. Oha. Wow. Bu Uğur böceği değil bence ya.
Uğur böceği. Ama sarı.
Ha.
Yalancı Uğur böceği değil. O standart.
Uğur Böceği.
Çok güzel tablolar var. Hmm, heykeller de bir garip. Bu ne ya? Oğlak takmış.
İşte arkadaşlar altın kafesteki kuş dışarıya hasret.
Ha göster. Dressing room göster. Dressing room ama hiç yani kıyafet giyecek ne bir dolap var.
Dressing room'a bakın. Şu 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 sadece.
Ama onda da heykel var yani.
Bakın kafesin altında da saat var.
Atakan gel Atakan.
Tik tak tik tak.
Dolapsız dressing.
Tavus kuşu.
Tamam buraya oturacağım.
Random geziniyor böyle açıkta.
Evet.
İşte bu Kung Fu Panda'da vardı işte bu.
Oğlum bu hep burada lan.
Evet.
Hep burada.
Geç poz ver yanına.
Bakıyor işte. Bu güç mü çalıyordu Kung Fu Panda'da diğerleri?
Evet. Evet, önümüze geldi. Geziyoruz beraber.
Şey yaparım sana. Neydi onun adı? Neydi
Lina ile geziyor.
Arkadaşlar bunun adı Peacock.
Sadece kuru yaparken
Kanat mı? Kuyruğu mu? Oo, ses çıkardı. <laughs> Ne ödü koptu.
Benim de ya.
Ale pani mi się tak już nie daje i pani tak.
Çok tatlı.
Lina yaşlandıklarında beyaz olduklarını iddia ediyor.
Ben daha önce beyazını görmüştüm.
Lina beyazların ne olduğunu düşünüyorsun?
Kung Fu Panda'daki de beyaz.
Yaşlanınca beyazlıyorlar.
Yaşlı mı? <laughs>
Ama baksana bunun da bir kısmı beyaz.
Şunun da beyazları var biraz.
O yüzden.
Bu orta yaşlı kanka. O orta yaşlı.
Ama hayır ya. Ne diye beyazlar?
Diğerleri bu da <laughs> doksan yaşında.
<laughs> Söyle ya. Ne diye beyazlar?
Ne diye beyaz ne bileyim ben.
Panda'daki de beyaz.
Abi
O da yaşlı.
Albino diyor bunlar.
yaşlı diye.
Yaşlı diye mi?
Bak bu da beyaz.
Tavus kuşları yaşlandıkça tüylerinde renk değişimi olmaz diyor.
Ben de mi beyazım? Hayır ya. Beyaz yok. Dökülüyor saçım ama beyaz değil yani. O kadar da değil.
Bu dökülüyor ya senin saçın. Ayı var burada.
Old Town'a geldik. Aşırı tatlı.
Hayda çalıyor gayda.
Hala yılbaşı süslerini çıkarmamışlar. Çok güzel.
Selim. Dans et Selim.
Arkadaşlar bizi dolandırdılar. Tavşanla foto çektirmek üç euroymuş. Kimse yoktu yani. Atakan bastı. Çocuk dedi ki it's not free. üç euro. Neyse Allah'tan İlayda Can'da bir sürü tavşanlı fotoğrafımız var Ekin'le. Bir de tavşan da çirkindi. Ben free diye çektirelim dedim. Orada kutup ayısı daha tatlıydı. Keşke kutup ayısıyla çektirseydik. Öyle.
Uy. Uy. Hasta mı oldun? Ne oldu sana? Hasta mı oldun?
Alkan bunları şimdi çekelim mi?
Ne, neyle? Aa!
Monsters Inc.
Monsters Inc.
Monsters Inc. on beş inç.
Öyle.
üç euro açık ellik ama.
Herhalde.
Bu abinin işi ne acaba, burada ne yapıyor?
Fotoğraf çekmek şey elli zloty.
<laughs> Dur ya bir çekeceğim. Allah Allah. Sanatını bölme abi.
Öyle çok renkli bir yer, çok tatlı. Christmas market.
Böyle bir yere geldik.
Sen benim ifşamımı çekiyorsun.
Her şeyi bu. Hayır ya, nereye geldiğimizi gösterelim. Böyle bir tane basement'tayız.
İnternet yok.
İnternet çekmiyor. Öyle. Arkadaşlar tüm yemekleri aldık. Abi bu kanat çok korkunç gözüküyor.
Bir daha anlatmayacağım.
Ben anlatırım.
Bu birada marine edilmiş viskili.
Barbekü soslu viskili bir...
Yani, Barbekü sosunda viski var.
Hay. Neyse öyle.
Öyle bir şey ya.
Şey.
Tamam işte.
Bu da tatlı patatesli fries.
Ben
Arkadaşlar. Şimdi çıktık yemek yerinden. Ay, böyle sokakta yürüyoruz. Old Town'dayız hala. Otele geçeceğiz yavaştan. Tekrar böyle hediyelikçilere falan bakıyoruz. Öyle. Bunların zaten saat böyle altı falan. Bunların da uç, şeyi, treni yedi kırkta. O yüzden artık dönmemiz lazım. Selim biriyle mesajlaşıyor. Öyle. Bizim ama uçak saat sabah altıda. Biraz havalimanında şey yapacağız. Ama üç saat önce check-in. Öyle. Yani gece böyle on iki buçuk bir gibi falan otelden çıkacağız. Otobüsle böyle elli dakika yol. Öyle. Atakan bayrak koleksiyonu için bayrak aldı.
Poland. Poland.
Bu böyle bunların yöresel dumplingiymiş. Aa, ama bayağı kötü. Tatsız tuzsuz diyorlar. Yani tatsız tuzsuz değil de bayağı genel kötü diyorlar. O yüzden tadına bakmadık. Biraz böyle e, risksiz şeyler yaptık. Değil mi Selim?
Evet. Risksiz.
Dumpling'in tadına bakmadık dedim.
Neyin tadına?
Dumpling'in.
Dumpling ne ya?
Bunların yöresel mantısı.
Hayır ya şey o. Pierogi.
Tamam işte.
Pierogi güzel bir şey değil zaten. Polonya'ya gelirseniz pierogi yemeyin.
İşte. <laughs>
Mantının aynısı ama yandan yemiş falan çok kötü yani. Bizimki daha güzel.
Öyle. Kimse şey yapmadı yani, asla yemeyin dediler. Yemedik, evet. Burası çok tatlı oldu. Türkiye'de havaya atılan, satılan saçma sapan şeylerden de var.
Ay. Ana.
<laughs> Buraya Grinch gelmiş bakın. Şimdi biz bizden para istemesin diye dikkatli çekemiyorum.
<laughs>
Şurada bir yerde Grinch'in olması lazım. Öyle çok tatlı. Selim hiç sevmedi bunların estetik algısı yok diye. Ama rengarenk her yer çok tatlı.
Şimdi lobiye geldik. Ben Taylor'a tutacağım. Böyle dinleniyoruz. Arkadaşlar şimdi Uber'deyiz. Havalimanına gidiyoruz. Böyle. Bu video bitti. Polonya'dan gidiyoruz artık. Görüşürüz. El salla.
Abone olun.
<laughs>